Anmanlatıyor P D two, not B U L A six G N once, Yasandi.
Sonra ben acıktım, yemek yemediğim için kafeteryaya gittik falan. Sonra yemek yasağı geldi tabi. Üzüldüm, sonra muayene odasına. Yine geldik, ben yattım, sonra annemin ağlama sesini duydum. Hemen arkadaşımın annesini aradım çünkü annem ona anlatmıştır diye, o da ne oldu falene dedi. Sonra annem konuşurken eşya almaya gideyim dedi. O zaman hastane atısı verdiklerini anladım, annem geldi, odaya çıktık. Sonra saat altı gibi akşam üç doktor içeri girdi ve annemi felene çıkarttılar ve burnundan mideme kadar giden bir hortum taktılar, tabi çok rahatsız ediyordu, serum bitiyordu, gelip öbürünü takıyorlardı. Tabi evimde olmadığım için uyku tutmuyordu, saat on iki veya bir oldu, sonra hemşire içeri girdi, elinde pamuk ve iğne vardı. Kan tahlili alacağım dedi ve gitti. Ben uyudum biraz.
P T three.